Efendim İstanbul Cerrahi Hastanesi'nden gerçekleştirdiğimiz Sağlıklı Sohbetler programımıza aslında Ekin Hocamıza devam ediyoruz. Ekin Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bu aslında bu programda dudak konusuna biraz da değinmek istiyoruz.
Evet.
Şu anda çok gündemde olan, herkesin uyguladığı, yanlış tırnak içerisinde uyguladığı, hanımlarımızın bazen böyle yanlış tercihlerde bulunduğu e, bir konu aslında. Bu dudak dolgusunun içeriğinde ne var tam olarak hocam?
Kalıcı olmayan ve çok doğal olan, kendi vücudumuzda da bulunan hyaluronik asit olmalı.
Bize zararlı bir madde mi yani?
Hayır değil. Eğer içeriğinde hyaluronik asit varsa bunlar kalıcı olmayan özelliktedir ve vücut tarafından belli bir sürede yıkılmaktadır bunlar. Mesela altı dokuz ay, bazı dolgularda dokuz on iki aya kadar da etkinliği e, uzamakta.
Sonunda en nihayetinde eriyip gidiyor diyebilir miyiz bunun için?
Evet. Aha.
Peki erkenden çıkarma gibi bir şey söz konusu mu? Yani bu olmadı diyelim, beğenmedi bir şekilde.
Aha. Bana denk gelmedi. Benim hastalarımda olmadı.
Sizin elinizin çok iyi olduğunu biliyorum.
<laughs>
Peki dışarıda yanlış bir uygulama oldu ve geldi hasta.
Yanlış uygulama yapıldığında eğer hasta ürünü biliyorsa ve bu hyaluronik asitli bir içerikse hyaluronidaz dediğimiz gene bunu yıkan doğal bir enzim, onu enjeksiyon yapılan alanlara, hastanın istemediği bölgelere yaparak dolguyu eritebiliyorum.
Hmm. Dolayısıyla nereye gittiğimizi ve kimden aldığımızı iyi bilmemiz gerekiyor.
Evet. Yani kalıcı olmaması gerekiyor. Silikona kesinlikle karşıyız.
Evet. Peki hocam kimlere uygulanmalı? Nasıl uygulanmalı bu?
Aslında klasik dolgu uygulamaları şöyle, e, yaş alma ile birlikte, yaşlanma ile demiyorum, yaş alma ile birlikte e, dudağın volümünde, e, hacminde bir kayıp oluyor. Ve bu kaybın yerine koyulması doğal bir istek. Kadınlarda da özellikle. Biz özellikle yaşla birlikte bazı bölgelerde dudakta değişimler görüyoruz. En önemlisi tüberkül dediğimiz bu üst ve alt dudakta çıkıntılarımız var.
Hmm.
Bu çıkıntılar böyle inci tanesi gibi kabarıklıklar gibi düşüneceksiniz. Bunlar zamanla bir azalmakta hacimleri. Onun dışında sınırda bir belirsizlik meydana geliyor. Yani dudak kontürü dediğimiz alan siliniyor yaşla birlikte. Üçüncü bir değişikliğe gene üst dudakta gördüğümüz cupid bow dediğimiz o V şekli ya da M şeklinde olan e, gençlik dönemlerinde çok belirgin olması onun estetik ve çekicilik anlamında çok önemli bir parametre.
Evet.
Bu da ne yazık ki siliniyor zamanla. Silinmesiyle birlikte dudak mesafesi, yani burun köküyle dudak mesafesi arasındaki alan da uzuyor. Böylelikle üst dudak düzleşiyor ve e, burun ve çene ile arasında dudağın da kendine ait bir e, oranı vardır. O da bozulmuş oluyor.
Yani çoğu zaman bir Instagram'da çok karşılaşıyorum. Kendinden doğalından çok daha büyük dudaklar görüyoruz.
Evet. Aha.
Yani siz burada nasıl yaklaşıyorsunuz hastaya? Eminim bir refer'le geliyorlar size. Yani ben şöyle olmak istiyorum.
Evet.
Bu kızın dudakları gibi.
Aynen öyle, fotoğrafla, evet.
Plastik cerrahide de çok başvuranlar. Bize böyle olur mu diye.
Evet.
Ama bazı insan, insanın da bir anatomisi var.
Kesinlikle.
Bir o uygunluğa göre mi yapıyorsunuz? Nasıl oluyor?
Kesinlikle. Şimdi bir altın oran zaten hep vardı. Üst dudak bir birim, Alt dudak bir nokta altı gibi. Bu klasik dolgu uygulamasında bu oran özellikle korunuyordu zaten. Ama önemli olan kaybolan dudak hacminin yerine konmasını e, önemsiyorum. Yani abartılı bir dudak yerine neyse ihtiyacı o bölgelere dokunmak gibi düşünmeliyiz. Ve e, kalıcı olan dolguları değil elbette.
Peki hocam bu siz altı ile dokuz ay arasında dediniz bu erime süresinin aslında.
Aha, kişiye göre değişken ama aynen öyle.
Kişiye göre değişeceğini söylediniz.
Hı hı.
Peki sık ve düzenli dudak dolgusunu yaptırmanın bir zararı var mı vücudumuza?
Hayır, eğer ürün dediğim gibi onaylı, lips formu dediğimiz dudak için özel geliştirilmiş bir U T S kaydı olan dudak dolgusu ise iyi bir marka, kaliteli bir marka ise deformasyon olması mümkün değil.
Klasik dudak dolgusu nasıl yapılıyor hocam? Yani bir hasta size geldi, o bize bir, o prosesi, o süreci bir anlatabilir misiniz?
Öncelikle kanülle de yapabiliyoruz, iğneyle de. Kanülle yapılmanın avantajı ne derseniz kesinlikle morarma olmuyor. İğnede de daha kolay hedef alana ulaşıyoruz ama morarma riskimiz var.
İstediğiniz bölgeye atış yapabilirsiniz.
Aynen öyle. Yani daha kolay hedefe ulaşmak ve orayı şekillendirmek iğneyle gerçekten daha kolay. Ama bazı hastalar kanamaya daha yatkın oluyor. Morarma kısmını önemsemeyecekse bence iğne benim de tercihimdir.
Hocam şimdi bu konu benim birazcık <laughs> hem yakın hissettiğim ama bir yandan da içinde kaybolduğum bir konu. Birçok terim var, birçok tabir var.
Evet. Evet.
En son duyduklarımdan bir tanesi Russian lips'ti.
Russian lips, evet.
Tam olarak nedir, ne fark var diğerlerinden?
Şimdi klasik dolguda yaparken biz önce dudağın gövdesini kalınlaştırıyoruz. Yani oraya tekrar volüm veriyoruz. Ondan sonra sınır yapıyorduk. Vermilyon sınır dediğimiz dudağın hattına önce uygulama yapıyorduk. Arkasından gövdesine klasik oranını da koruyorduk. Yani bire bir nokta altı oranını korumak kaydıyla. Şimdi burada hacim gerçekten veriyorsunuz. Ama Russian Lips'te dudağı daha belirgin hale getirmek, hacim kaybı olmak zorunda değil. Dolayısıyla daha genç yaş grubunda tercih edebileceğimiz bir e, dudak dolgusu biçimi. Ama burada kanül kullanamıyoruz. İğne kullanıyoruz e, ve iğnenin uygulama biçimi dışarıdan, yani dudak sınırından içeri doğru dikey uygulanmakta ve kesinlikle mukoz altına koyuyoruz. Yani yüzeyel. Bir de uygulama çoklu giriş şeklinde olup minik minik miktarlar vermek. Aslında bence klasik dolguya göre en önemli farkı şu: daha genç yaş grubunda tercih edilebilir, çok volüm ihtiyacı olmayan ama dudağı belirginleştirip birazcık da döndürme hedefimizin olduğu hasta kesimi bence.
Şimdi bir tane daha duydum, o da French kiss dudak dolgusu.
Evet.
Onun farkı ne Russian'dan?
Ha, bu arada Russian Lips'te oran birebir. Yani orada klasik e, oranımızı korumuyoruz. Eşit yapıyoruz. Üst dudak ve alt dudak oranını. Ama French Kiss'te durum yine klasik dolguya çok benziyor. Tek farkı oran gene bire bir nokta altı iğneyle yapılabiliyor. E, fakat bu sefer dikey girmiyorsunuz. Gene tüberkül dediğimiz bu kısımları dolduruyorsunuz ama özellikle üst dudakta şu iki kısımdaki tüberkülün birazcık alt dudağın üzerine taşması isteniyor.
Hemen araya ufak bir şey sorayım hocam. Bunun bir acısı var mı? Hep, ben mesela iğneden korkan biriyim.
Aha, aha.
Birçok insan da bu uygulamalarda iğneyi görüyorlar.
Evet.
Bana biraz korkunç geliyor. Yani uygun uygulama yaparken acı hissediyor muyuz?
Aha. İçeriğinde lidokain dediğimiz lokal anestezik maddeleri içeriyorsa o dolgu hasta için aslında konforlu. Benim için de konforlu, hasta için de. Dolayısıyla uygulama sırasında ağrı hissetmiyor. Ağrı bizim için de şöyle bir anlamı var. Birkaç iğne girişinden sonra ağrı hissetmediği için hem uygulama sırasında bizim için rahatlık dediğim gibi hem de kademe kademe yapıyoruz. Hastanın eline aynayı veriyoruz. Şimdi bu senin için yeterli mi? Devam edelim mi diye. Bence süreç öyle. Bir de Evet evet bir de ince dudakları kademeli bir kalınlaştırma süreci var.
Hı, adım adım gösteriyorsunuz.
Yani ince bir dudağa iki mililitrelik bir dolgu hacmini vermeniz çok mantıklı değil. Çünkü dudak öyle esneyebilen bir yapıya sahip değil. Evet, boşlukları var ama bu boşluklar zamanla genişleyebiliyor. Eğer ben ince dudaklı bir hastayı istediği volüme eriştirebilmem gerekiyorsa, hedefim buysa o zaman kademeli, yani bir mililitre yapacaksam ikinci seansı da yapmam gerektiğini hastaya anlatıyorum.
Anladım. Peki hocam biraz önce Russian Lips'le e, French Kiss dedik.
Evet.
E, her tip yüzüne uygun mudur buna? Yani herkes bunu yaptırabilir mi hocam?
Aslında yaptırabilir ama volüm kaybı ön plandaysa daha çok klasik dolguya dönmek lazım. Ama ben yine de hastanın isteği burada primerdir bizim için. Ben seçenekleri söylerim ve hastayla birlikte o sırada karar veririz.
Son sorum, dudak dolgusunda kişilerin kaçınmaları gereken durumlar var mı? Nasıl koruyacağız? Nelere dikkat etmemiz lazım?
Evet.
Nerelerde yaptırmak lazım? Kimlere yaptırmak lazım?
Evet.
Bunu biliyoruz ki şu anda İstanbul'da birçok yer illegal bir şekilde devam ediyor.
Evet. Hı hı.
Önerileriniz nelerdir hocam bu konuda?
Bence hekime yaptırmaları gerekiyor. Sağlık açısından bence bu önemli. Yani estetik evet hepimizin hedefi ama burada sağlığımızı kaybetmeden uygulamaların yapılması gerekiyor. Onun dışında güvenilir ürünler olmalı. Kutuların içerisinden aslında etiketler çıkıyor. Bir tanesini hasta dosyasına yapıştırıyorum ben, bir tanesini hastaya veriyorum. Böylelikle kişinin kendisine ne uygulandığını da bence bilmesi gerekiyor. Bu, bu e, en temel hakkı. Çünkü dolguların çapraz bağlama farklılıkları, yöntemde farklılıklar var. Dolayısıyla e, farklı ürünler kullanılacağı zaman arada bir bekleme süremizin olması gerekiyor. Yani ilk dolgunun erimesi, akabinde ben eğer başka bir dolguya geçeceksem öyle bir süre gerekiyor. O yüzden ben hastaların kendilerine uygulanan her şeyi bilmelerini, öğrenmelerini istiyorum. Şimdi uygulamanın kendisi iğneli olduğunda zaten dudak ödeme çok yatkın bir bölge. Ee, ne yapacağız? Ee, sıcak ve soğuk içeceklerden o gün e, sıcak bir çorba tüketmekten kaçınacağız. Katı yiyecekler yemeyeceğiz. Daha daha çok sıvı şeyler tüketmesini istiyorum. İlk gün banyo yaptırmıyorum çünkü e, bakteriyel enfeksiyon açısından banyo çok önemli. Hem ödemi sıcak su arttıracağı için hem de iğne giriş yerlerinden hastamızın enfeksiyon kapmasını istemeyiz. Bir de e, sauna yasak. Aktif çok böyle e, spor yapmasını da istemiyorum.
Ee, onun dışında ilk gün makyaj dediğim gibi rujda özellikle bakteri kolonizasyonu açısından çok önemlidir. Gene yapılmıyor. Bir de uçuk çok sık yaşayan hasta grubu var. Dudak dolgusu öncesinde ben mutlaka herpese ait bir profilaksi mutlaka yapıyorum ki uçuk başımıza gelmesin diye, tekrar aktif olmasın diye.
Hmm. Peki hocam, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu hafta bizlerle e, dudak dolgusunu konuşmak üzere Ekin Meşesay bizlerleydi. İstanbul Cerrahi Hastanesi'nden sizlerle beraber olduk. Haftaya yeni bir programda yeni bir hekimimizle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.